Irak'ta Şii grupların karşı karşıya geldiğini görüyoruz. Medreselere, camilere yönelik saldırılar var. Peki bu saldırıların çıkış noktası neydi?
Aslında Irak'ta Şii gruplar birbirlerine ait camileri, türbeleri yerle bir ediyorlar. Yani Şiiler birbirine girmiş durumda. Bunu daha önce de gördük Irak'ta. Irak'ta İran kontrolündeki Şiilerle Şii olmasına rağmen İran'ın Irak'taki etkisine karşı çıkan gruplar arasında daha önce de sık sık çatışmalar yaşanmıştı. Ve hatta El Kazimi'nin başbakanlığı öncesinde Bağdat'ta ve diğer birçok şehirde haftalar süren eylemler olmuştu. Iraklı Şii gruplar İran'ın Irak'taki etkisine, politik ve siyasi, aynı zamanda askeri etkisine karşı bir ayaklanma başlatmışlardı. Orada da yine Şiiler Şiilere karşıydı. Yani Iraklı Şiiler yine Iraklı Şiilere, ama hangi Iraklı Şiilere? İran'ın kontrolünde olan, İran'ın etkisinin olduğu, en azından onların bu şekilde düşündükleri gruplara karşı böyle bir ayaklanma başlatmışlardı. Şimdi de yine aynı şekilde bu kez dini temalar üzerinden bir çatışma, ayrışma olduğunu görüyoruz. Şiiler sokakta, hedefte camiler var. Camilerin minaresi yerle bir ediliyor. Camilerin içerisi talan ediliyor. Camilerin duvarları yıkılıyor. Türbelerin içerisinde bulunduğu binalar yerle bir ediliyor. İş makineleriyle, buldozerlerle içerisi de savaş alanına çevriliyor. Burada da yine aslında bir Şii camisini görüyoruz. Bir Şii türbesini görüyoruz. Ve bu saldırıyı yapanların da, yani o camileri ve türbeleri yıkanların da aslında Şii olduğunu görüyoruz. Fakat hangi Şiiler? Sistani grubu İran'ın etkisinde olan bir grup ve o grubun üyeleri sokakta El Şarki adlı bir başka Şii bir dini liderin cemaatine bağlı camileri ve türbeleri basıyor. Neden? El Şarki diyor ki onlar da Şii olmasına rağmen İran'ın etkisinde karşı çıktıklarını söylüyorlar ve İran Şiiliği gibi işte türbelerde, camilerde ekstradan sembollerin bulunmasına karşı çıktıklarını söylüyorlar. Sistani tarafı da buna itiraz ediyor ve Sistani yanlıları onların camilerini basıyorlar. İşte minarelerini yerle bir ediyorlar. İş makineleriyle camilerin içerisini talan ediyorlar. Böyle bir çatışma ortamı ortaya çıkmış oluyor. Buradaki mesele aslında yine İran'la alakalı olduğunu görüyoruz. Çünkü Sistani, Ayetullah Sistani İran'ın desteklediği bir isimdir Irak'ta. İran'ın etkisinin olduğu bir isimdir. Hatırlayacaksın 2014'te Musul'daki o baskının ardından DAEŞ terör örgütü Irak'ta Şii türbelerini hedef alacağız dediğinde Sistani'nin çağrısıyla İran'dan gelen Şii gençler bir ordu kurmuşlardı ve Haşdi Şabi dediğimiz o militan yapısı, o örgüt o zaman Sistani'nin çağrısıyla DAEŞ'e karşı kurulmuştu. Ve sonra tabii farklı farklı işlere bulaştılar o Haşdi Şabiler. Şu anda çok etkin bir durumdalar. PKK ile de kol kola girmiş durumdalar. Burada demek istediğimiz şu: Sistani grubu İran'la yakın ilişki içerisindedir ve İran'ın etkisini reddeden El Şarki grubunun camilerine saldırmışlar. Böyle bir manzara var. El Şarki'yi de radikal bir grup olarak tanımlıyorlar. O da ayrı bir durum. Bilmiyoruz size, belki de radikaldir. Ama Sistani'nin tarafından ya da onların destekçilerinden yapılan açıklamada bunun bu şekilde olduğunu görüyoruz. El Şarki'nin işte radikal bir grup olduğu söyleniyor. Şii radikal bir grup olduğu söyleniyor. Diğer taraftan aslında meselenin biraz daha geneline baktığımız zaman, fotoğrafın biraz daha tamamına baktığımız zaman şunu da görüyoruz. Amerika ile İran arasındaki nükleer müzakere sürecinde şu anki bu gerginliği eklemekte fayda var. Çünkü eğer bu nükleer müzakerelerde bir umut vardı. Şu an için o umudun biraz azaldığını görüyoruz. Neden? İran Devrim Muhafızları Amerika'nın terör örgütü listesinde ve Biden yönetiminin devrim muhafızlarını terör listesinden çıkaracağı umuluyordu. Bu şekilde tahmin ediliyordu. Fakat yapmadı Biden yönetimi. İran Devrim Muhafızlarını terör örgütü listesinden çıkarmadı. Hatta terörist demeye de devam ediyor. Bu yaz aylarındaki nükleer müzakerelerden de birkaç ay öncesindeki umut çok daha fazlaydı. Olumlu bir şey çıkma umudu daha fazlaydı. Şu an umutların biraz daha seyreldiğini görüyoruz. Ve şu an yine Irak basınında yansıyan haberlere göre de nükleer müzakerelerde bir olumlu sonuç çıkmayacak. Bu olumlu sonucun çıkmayacak olması da Irak'ta sahaya yansıyacak ve özellikle de Şii gruplar arasındaki çatışmalara yansıyacak. Çünkü Şii gruplardan bir tarafında İran desteği var, İran taraftarlığı var, İran yanlısı olan gruplar var. Diğer tarafta da İran'ın etkisine karşı çıkan Şii gruplar var. Bunlar da aslında direkt değiller tabii ki ama dolaylı bir yoldan Amerika tarafından da destekleniyor. Amerika tarafının, Amerika'nın beğendiği gruplar diyelim. Bu iki grupların arasındaki çatışmaların daha da artması muhtemel. Bu Irak basınında, İran basınında da çıktı bugün. Orada da nükleer müzakereler çökerse eğer Amerika ile İran arasındaki, o zaman bu sahada İran karşıtı Şiilerle İran yanlısı Şii gruplar arasındaki çatışmaların daha da belirginleşeceği, hatta bu çatışmaların El Kazimi'ye kadar sıçrayacağı, yani El Kazimi'yi de zorda bırakacağı, eski istihbarat başkanı, sonradan başbakan olmuştu El Kazimi, onu da bir hayli zor durumda bırakacağı iddia ediliyor. Yani Irak'taki bu camilerin yıkılması, minarelerin yıkılması, onlara yönelik saldırıların background'ını bu şekilde özetleyebiliriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.